Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Hızlıdan bir kadro çıkartalım. Ayırmadan, kuş ayırmadan, kuş seçmeden, ayıklamadan elimize değeni atalım. Tamam mı? Dumanlı. Abo. Tek aynalı. Bir. Abi kuşların şöyle söyleyeyim, çoğu oyunludur ha, bilginiz olsun. Şunu da üstüne gidelim. Şu kuşun da üstüne gidelim. Bence o da oyunlu ama siz bilirsiniz. 2. Şurada bir dumanlı var yine. 3. Şurada bir ballı var yine. Kuş ayıklamadan. 4. Bir çakmaklı çıktı dışarı. 5. Bir tane ballı 6. 6. 6. Bir süt beyaz atalım abi oraya. 7. O dişiye benzer. Bu da, şu da sanırsam erkeğe benzer. 8. Bir tane mavi. 9. Uçma heveslisi. 9. Abiler o da oyunlu, gördünüz. Bu ayna kuyruk. Bu ayna kuyruklu da oyunlu. 10. Oraya bir tane dişi atalım be. İçime sinmedi kadro. Bir tane daha dişi atalım oraya. Şu kuş dişiye benzer şu. Bu da tek aynalı ha. Hep ayna kuyruklu böyle. Kadro bu abi. Alın. Bu da oyunlu, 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 bu da oyunlu. O aynalı dişi de, en son attığımız aynalı dişi de oyunlu. Oyunlu abi, oyunlu. Oyunlu gördünüz. Bu iyi oyunlu.
Bu iyi oynuyor. Tehlikeli. Abiler. Beyazımız. Bu da iyi oynuyor gördüğünüz. Kuşlar hışır abi. Tüyde hayvanlar tüyde. Hayvanlar hışır tüyde, kanat sesleri o yüzden çok kötü çıkıyor. 11 tane bismillah 2, 4, 6, 8, 10, 11 aynı. Alın. Bu kadro da aynı abi. 3000 lira. Çok hızlı abi. Çok hızlı abi. Çok hızlı abi. Bakın bunların içinde de bir takım size renk katsın diye süt beyaz attım. Güzel kuşlar. Fena kuşlar değil. Alın abim, değerlendirin. Çakmaklı dişi, sabuni dişi. Öyle dişi erkek sorunu yok. Şu mavi dişiye benzer yine. Dişi erkek sorunu yok. Çok hızlı gitsin diye tek rakam söylüyorum. 3000 lira. Alın. Alın hayrını görün. Alın hayrını görün. Şunun gagasında ne var? Bir şey mi var ya? Abiler bu iptal. Şu iptal. Durun. Gagasında yara yapmış. Onun ilacı var bende. Bana problem değil. Hemen onun yerine başka kuş atalım oraya. Alın abi. Şu cici başı atıyorum. Uuu, uuu. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. 3000 lira abiler. 3000 lira ya. Tanesi 300 liraya gelmiyor ya.